Instagram'da sponsorlu reklam veriyorum ama reklamlarımdan istediğim dönüşü alamıyorum diyenler için reklamlarınızda kullanabileceğiniz beş ipucu. Birincisi, reklamlarınızda kullandığınız hedef kitleleri demografik, davranış ve ilgi alanlarına göre spesifik hale getirin. İkincisi, her ne kadar ürünümüzün reklamını yapıyor olsak bile reklam içerisinde veya reklam metinlerinde call to action dediğimiz eyleme geçirecek cümleler kullanmamız gerekiyor. Call to action dediğimiz hemen alışveriş yap, stoklar bitmeden hemen satın al gibi müşteriyi harekete geçirecek cümleler kullanmamız gerekiyor. Üçüncüsü, önceden verdiğimiz reklamların mutlaka analizini yapmamız gerekiyor. Hangi görsellerin bize dönüş verdiğini, hangi hedef kitlelerin bize iyi dönüş vermediğini, bunların tespitini yapıp ona göre elemeler yapmamız gerekiyor. Reklamda kullandığınız görsellerinizin içerisine butonlar ekleyin. Alışveriş yap, hemen keşfet gibi butonlar mutlaka ekleyin. Son olarak reklamlarınızı belli zaman aralıklarında yayına alabilirsiniz. Bu şekilde hem bütçeden tasarruf etmiş olacaksınız hem de bu şekilde bir yöntemin size dönüş verip vermediğini de görmüş olacaksınız.